GÜLLÜ'NÜN ölümünde yeni detay. Oğluyla yaşadığı şiddet olayı ortaya çıktı. Ünlü şarkıcı Güllü'nün şüpheli ölümüyle ilgili soruşturma devam ederken, sanatçının hayatını kaybetmeden iki yıl önce oğlundan şiddet gördüğü ortaya çıktı. İçişleri Bakanlığı kaynaklarının doğruladığı bilgilere göre Güllü, beş Mart iki bin yirmi üç tarihinde Kadın Destek Uygulaması KADES üzerinden iki kez yardım çağrısında bulundu. Olay yerine kısa sürede polis ekipleri sevk edildi. Ancak Güllü'nün daha sonra şikayetçi olmaktan vazgeçtiği belirlendi. Güllü'nün ailesiyle yaşadığı sorunların daha önce gün yüzüne çıkmadığı, olayın soruşturma kapsamında yeni bir detay olarak kayıtlara geçtiği öğrenildi. KADES başvurusunun oğluyla yaşanan bir tartışma sonrası yapıldığı iddia edildi. Bu gelişme hem kamuoyunda hem de sanat dünyasında büyük yankı uyandırdı. Sanatçının ölümüyle ilgili soruşturma, şüpheli ölüm kapsamında yürütülüyor. Güllü'nün yirmi altı Eylül iki bin yirmi beşte Yalova'daki evinin bulunduğu binanın altıncı katından düşerek hayatını kaybettiği biliniyor. İlk incelemelerde ölümün yüksekten düşmeye bağlı olduğu rapor edilmişti. Ancak olayın ardından aile bireylerinin ifadeleri ve geçmiş kayıtlar doğrultusunda soruşturmanın genişletildiği öğrenildi. Yetkililer, Güllü'nün KADES çağrıları ile ölüm olayı arasında bağlantı olup olmadığının araştırıldığını belirtti. Dosya üzerinde çalışan birimlerin, aile bireylerinin geçmişte yaşadığı gerginlikleri ve tartışmaları detaylı şekilde incelemeye aldığı kaydedildi. Özellikle Güllü'nün oğlu ile ilişkisine dair yeni bilgilerin soruşturma sürecinde önemli rol oynayabileceği ifade ediliyor. GÜLLÜ'NÜN ölümüyle ilgili şüpheler yalnızca oğluyla sınırlı değil. Sanatçının kızı ve yakın çevresinin de ifadeleri alınarak tüm olasılıklar değerlendiriliyor. Aile içi tartışmaların uzun süredir devam ettiği, ancak sanatçının hiçbir zaman kamuoyuna yansıtmadığı öne sürülüyor. Soruşturma yetkilileri, olayın her yönüyle aydınlatılması için çalışmaların sürdüğünü açıkladı. GÜLLÜ'NÜN ölümüyle ilgili adli süreç devam ederken, sanatçının hayranları ve sevenleri adaletin bir an önce tecelli etmesini bekliyor.